Üçüncü bölüm, Kalplerin keşfini okuduğumuz emanet bölümünü okumaya devam ediyoruz. Ebu Selime radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki bir gün Peygamberimizle sallallahu aleyhi ve sellem birlikte oturuyorduk. Bir cenaze geldi. Namazı kılınacaktı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde borç var mı diye sordu. Hayır diye cevap verdiler. Bunun üzerine cenaze namazını kıldı. Arkasından bir başka cenaze getirdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine borcu var mı diye sordu. Evet var diye cevap verdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkada bir şey bıraktı mı diye sordu. Evet, 3 dinar dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu cenazenin de namazını kıldırdı. Derken üçüncü bir cenaze getirdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem borcu var mı diye sordu. Evet diye cevap verdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkada bir şey bıraktı mı diye sordu. Hayır dediler. Bunun üzerine arkadaşınızın cenaze namazını siz kılınız dedi. Hadis-i şerif bu şekilde Ebu Seleme radıyallahu anh'tan rivayet edildi. Evet, emanet konusunu böylece okumuş ve bitirmiş olduk sevgililer.